Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün toplam sembolüne bakacağız. Genel terimi A N olan bir sayı dizisinin terimlerinin toplamı için kullanılan sembol sigma sembolü ki böyle gösteriyoruz biz onu. Gördüğünüz gibi böyle E harfine benzeyen bir ifade. M, N'ye eşit ya da küçük olmak üzere. Bu şunu anlatıyor. M'den başlayacak, N'ye kadar gidecek. Yani K yerine M yazacağız, M artı bir yazacağız, M artı iki yazacağız. Nereye kadar yazacağız? N'ye kadar yazacağız. İfadesinde K elemanın tam sayı ve bu indis. M eleman tam sayı alt sınır, N eleman tam sayı ise üst sınır deniyor. Demek ki biz oraya tam sayılar kullanabiliyoruz. Başka sayılar kullanamıyoruz. M'miz alt sınırmış, N'miz üst sınırmış. O zaman alt sınırdan üst sınıra kadar bütün tam sayıları teker teker K yerine yazarak bunların hepsini toplama işini aslında toplama sembolüyle yaptığımız ortaya çıkıyor. Şimdi sorumuzda bir toplam sembolümüz var. Teker teker irdeleyerek gidelim ilk sorumuz olduğundan dolayı. Alt sınırımız bir. Yani bir yazarak başlayacağız. Üst sınırımız altı. altıya kadar birer birer yazacağız. Kimin yerine yazacağız? K'nın yerine. O zaman bir yazıyorum arkadaşlar. A bir oldu. iki yazıyorum. üç yazıyorum. dört yazıyorum. Nereye kadar yazacaktık? altıya kadar yazacaktık. Dolayısıyla ifademiz budur. Neden aralarında artı var? Çünkü toplam sembolü kullanılmış. Sigma işaretiyle bahsetmiştik deminki ifademizi. Dolayısıyla A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı ifadesinin toplamı yani D seçeneği bizim aradığımız ifadedir. Yukarıdaki verilen o sigma işaretiyle toplam sembolüyle verilmiş olan ifadeye eşittir. Sorumuzda K birden dokuza kadar iki K işleminin sonucu kaçtır diyor. Önce bunu teker teker bir açalım. K yerine bir yazıyorum arkadaşlar. iki oldu. K yerine iki yazıyorum. dört oldu. K yerine üç yazıyorum. altı oldu. Bla bla bla. Nereye kadar yazacağız? dokuza kadar. En son dokuz yazdığımda K yerine iki çarpı dokuzdan on sekiz gelecek. Şimdi bundan sonraki kısım senin bundan önce temel kavramlarda gördüğün bu ardışık sayıların toplamıyla alakalı mevzu içeriyor. Biz nasıl yapıyorduk bunu biliyor musun? Önce terim sayısı buluyorduk. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir ile bulunuyordu. Çarpı bir de ortanca terim buluyorduk. Ortanca terimde son terim artı ilk terim bölü iki ile bulunuyordu. Dolayısıyla bu işlemin sonucunu bitirmiş olacağız. on sekizden ikiyi çıkarttım arkadaşlar. on altı. ikiye böldüğümde sekiz, bir eklediğimde dokuz geldi. on sekizde ikiyi topladım yirmi, ikiye böldüğümde on geldi. Dolayısıyla dokuz çarpı ondan karşılığı ne geldi? doksan geldi. O zaman biz önce ifademizi bir açacağız. Demin yaptığım gibi iki, dört, altı, on sekiz. Sonrasında normal matematiksel işlemlerle isteyen arkadaş olursa yani alt alta yazıp bile toplayabilir neticede bunları. Ama tabii ifade çok uzun gelirse bu durumda kesinlikle bu terim sayısıyla ortanca terimi çarptığımız yani ardışık sayıların toplamı kısmıyla alakalı mevzuyu gerçekleştirmiş olabilir. Ya hocam ben o kuralları unuttum diyen arkadaşlarımız varsa da T Y T ile alakalı derslerdeki ardışık sayılar toplamı ifadesine şöyle tekrardan şöyle beş on dakika bakarlarsa on numara beş yıldız bir iş yapmış olurlar diyoruz ve devam ediyoruz.
Şimdi sorumuzda A altı artı A yedi artı A sekiz artı bla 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 A otuza kadar olan ifadelerin toplamları verilmiş. Diyor ki ifadenin işte aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir defa A seçeneğine baktığımda K nereden başlıyor arkadaşlar? Birden. Yani siz buraya bir yazarak başlayacaksınız ve otuza kadar. Yani A bir, A iki, A üç. Dolayısıyla bizim ifademize dikkat edilirse A altıdan başlamış. Dolayısıyla bu A seçeneği olmayacaktır diyoruz. K ifadesi beşten başlıyor. Yani ilk yazacağın ifade A beş. Bizim ifademizde A beşte bulunmamakta. Buraya baktığımda K yerine altı yazarak başlayacağız. altı yazacağız, yedi yazacağız. Nereye kadar yazacağız? otuza. Aynı yukarıda verildiği gibi. Dolayısıyla aradığım cevap C seçeneğinde. Burada ise yediden başlayıp yani A yediden A otuza kadar. Burada da A sekizden A otuza kadar olan ifadeler olduğu için Denizli ve Edirne seçeneklerine doğru diyemiyoruz. Aradığımız cevap C seçeneğinde mevcut. Evet, işlemin sonucu sorulmuş arkadaşlar. birden üçe kadar K küp artı iki ifadesiyle alakalı. Burada yapmayı beklediğimiz şey şu. Önce bir yazıyorum. K yerine bir yazdığımda birin kübü bir, iki ile topladığımda buradan karşılığı üç gelecek. K yerine iki yazıyorum. ikinin kübü sekiz, iki ile topladığımda on gelecek. Artı ve son olarak üç yazıyorum. üçün kübü yirmi yedi, iki daha gelecek yirmi dokuz. yirmi dokuz, on daha otuz dokuz, üç de buradan geldi. Karşılığı kırk iki olacaktır. Doğru cevabım A seçeneğidir. Yani toplam sembolünde aslında böyle çok da korkulacak bir durum söz konusu değildir. Lütfen uygulamaların ne şekilde yapıldığına dikkat edelim. bir yazdık, sonucu bulduk, artı koyduk. iki yazdık, sonucu bulduk, artı koyduk. üç yazdık, sonucu bulduk, artı koymadık. Bu sefer hepsini birden topladık ve kırk iki bulduk. Şimdi sorumuzda yine bir toplam sembolü mevcut. K birden yediye kadar. Bu sefer ön tarafa K yazılmış. İşlemin sonucu soruluyor. Biz de hemen diyoruz ki bir açalım bir bakalım neler var burada. K yerine bir yazdım. iki yazdım. üç yazdım. Bla bla bla. yediyi yazdım. birden yediye kadar olan sayıların toplamı isteniyor. Gauss metodu diye bir metot var. Malum n çarpı n artı bir bölü iki. Oradan yapabilirsin. Ya da bir önceki soruda çözdüğümüz gibi işte terim sayısı ortanca terimde çarpabilirsin. Aynı şeyleri sonuçları çıkartırlar. Dolayısıyla yedi çarpı sekiz bölü iki diyorum. yedim de bir hoş oldu. Dolayısıyla buradan karşılığı ne gelecektir? yirmi sekiz. Dolayısıyla aradığım cevap D seçeneği olacaktır. Hmm, beş, yedi, dokuz, bla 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 on dokuza kadar gitmiş diyor. Buna göre hangisinin ne diyor gösterilebilir diyor bu ifade. E deneyelim seçenekleri. Şimdi K nereden başlıyor? birden bir yazdığımda üç çarpı bir, üç, iki daha beş. beş tuttu. iki yazdığımda üç çarpı iki, altı, iki daha sekiz, bu olmadı, patates gitti. K yerine bir yazdım. iki çarpı birden iki, üç daha beş. Bu tamam. Sonrasında iki yazdığımda iki çarpı iki, dört, üç, yedi. Aha bu da tuttu. O zaman son terime bir bakalım arkadaşlar. Bakalım gerçekten on dokuza kadar gitmiş mi? K yerine dokuz yazıyorum bu sefer. iki çarpı dokuz, on sekiz, üç daha yirmi bir. Ama bizimki on dokuzdan neticelenmiş. Az kaldı oluyordu. K yerine bir yazdığımda beş geliyor. Fakat iki yazdığımda on geliyor. Bizim ikinci terim gördüğün gibi yedi. Dolayısıyla C seçeneği de gitti. K yerine bir yazıyorum arkadaşlar. bir yazdığımda iki çarpı bir artı üçten beş geldi. iki yazdığımda dört, yedi, o da tuttu. Son terime bakalım. sekiz yazdığımda iki çarpı sekiz on altı, üç, on dokuz, o da tuttu. Dolayısıyla bütün hepsi tuttuğundan dolayı doğru cevabım D seçeneğidir diyorum. Evet, diyor ki K ikiden beşe kadar K kare işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. iki yazarak başlıyorum. ikinin karesinden ilk ifadem dört artı üç yazıyorum. üçün karesinden dokuz. dört yazıyorum. dördün karesinden on altı ve son olarak beş yazıyorum. Çünkü toplam sembolünün üst sınırı beş. Bu durumda bunları toplarsam on altı, yirmi beş, kırk bir, dokuz daha elli dört daha elli dört getirecektir. Dolayısıyla aradığım cevap D seçeneğinde mevcuttur diyoruz. sekizden başla diyor on beşe kadar K artı bir ifadesini diyor, sonrasında diyor toplamını bul. sekiz yazıyorum. sekiz artı birden dokuz. dokuz yazıyorum. dokuz artı birden on. on yazıyorum. on artı birden on bir diyerek en son on beş yazdım. on beş artı birden on altı geliyor. Burada yine o bahsettiğimiz terim sayısı çarpı ortanca terimi kullanalım. Arkadaşlar son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Birer birer arttığı için bire böldüm, ne olur dikkat. on altı artı dokuz bölü iki. Bu da sana neyi verecek? Ortanca terimi. Şimdi on altıdan dokuzu çıkarttım yedi. bire böldüm yedi. bir ekledim sekiz. on altı artı dokuz yirmi beş bölü iki yaptı. iki ile sekiz sadeleştirdim dört. dört çarpı yirmi beşten karşılığı yüz olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. Burada şöyle bir şey var. Demin de söylemiştim ama tekrar etmek istiyorum o kısmı. İsterseniz bunları alt alta yazıp, yani dokuzdan on altıya kadar sayıları alt alta yazıp toplayabilirsin neticede. Fakat az önceki bir soruda da söylemiştim. Yani bu işi uzatır. Ama yani sonucu bulur musun? Bulursun. A Y T sınavında malum zamansal anlamda da çok fazla sıkıntı olmayacağından dolayı bu da yöntemlerden bir tanesi olabilir. Şimdi bir örneğimiz var arkadaşlar. Bu sefer üslü sayı falan da katılmış. Bakalım aradaki fark bir şey oluşacak mı? K yerine bir yazıyorum. bir yazdığımda iki üzeri bir artı yedi çarpı birden yedi artı. Şimdi iki yazıyorum. iki üzeri iki, yedi çarpı iki artı üç yazıyorum. iki üzeri üç artı yedi çarpı üç gelecektir. Şimdi bundan sonrası toplama çıkartma. iki, yedi daha dokuz artı ikinin karesi dört. yedi çarpı iki on dört. on dört dört daha on sekiz geldi. iki üzeri üç sekiz. üç kere yedi yirmi bir. Buradan da yirmi dokuzum geldi. yirmi dokuz, on sekiz, kırk yedi, dokuz daha eklersem elli altı gelecektir diyoruz. Tekrar söylüyorum. Teker teker yavaş yavaş işlem hatası yapmadan halledilebilecek soru tipleri içerisinde bu toplam sembolü. Şimdi K birden elliye kadar sin K pi'yi bul diyor. Şimdi sin min gördüm mü heyecanlanma. Yap aynı şeyi. K yerine bir yazıyorum. Sinüs pi. iki yazıyorum. Sinüs iki pi. üç yazıyorum. Sinüs üç pi. dört yazıyorum. Sinüs dört pi artı bla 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 sinüs elli pi olacak diyoruz buranın sonu. Şimdi sinüs pi yani sinüs yüz seksen. Sinüs yüz seksenin karşılığı sıfır.
Sinüs üç yüz altmış yani sıfır, sinüs sıfır, sıfır. Arkadaşlar bunların hepsi sıfır geliyor. Dolayısıyla buranın toplamının sonucu da sıfır olacaktır. Dolayısıyla hani sinüs, kosinüs gibi ifadeleri toplam sembolünün önünde gördüğünde hemen böyle panik yapmamak lazım. Bazen burada olduğu gibi hepsi sıfır çıkacaktır. Bazen birbirlerini götürecektir. İşte artı birleri, eksi birleri götürecektir. Ama bir şekilde senin işini kolaylaştıracak kolay bir şey çıkacaktır. Yoksa bunların hepsini tabii elli tane ifadeyi teker teker toplatıp çıkartmak zorunda bırakmayacaktır demiş olup diğer örneğe geçelim. Şimdi soruyu gördüğümde yani sıfırdan altmış ikiye kadar bir sürü terim olacak. Deminki soruda söylediğim şeyin aynısını tekrarlayacağım. Mutlaka bu kadar fazla terim yazılacaksa bir kısa yol bir şey çıkmış olması lazım ifadede diye düşünceyle başlıyorum. Önce K yerine sıfır yazarak bir başlayayım. K yerine sıfır yazdığımda arkadaşlar buranın karşılığı ne gelecek? Kök iki eksi kök bir. Bu birinci terim. Artı bir yazıyorum. Kök üç eksi kök iki. iki yazıyorum. Kök dört eksi kök üç. Bir tane daha yazayım. Ee, üç yazdım. Kök beş eksi kök dört şeklinde gidecekler. Daha rahat görün diye altmış ikiden önce bir altmış bir yazayım arkadaşlar. Burada da kök altmış üç eksi altmış bir yazmıştım. altmış iki olacak kökün içerisinde. Ve son olarak altmış iki yazdığınızda kök altmış dört eksi kök altmış üç gelecek. Şimdi bakın buradaki kök iki, buradaki eksi kök iki ile, buradaki kök üç, buradaki eksi kök üç ile, kök dört eksi kök dört ile filan devam edecek şekilde gittiğinde eksi kök altmış iki ön taraftaki kök altmış iki ile kök altmış üç en sondaki eksi kök altmış üç ile giderse kalan ifadeyi yazayım. En son terimde kök altmış dört, ilk terimde de eksi kök birim var. Kök altmış dördün karşılığı sekiz, e kök birin değeri de bir, sekiz eksi bir yedi. Tekrar hatırlatıyorum. Çok fazla terimli olan ifadelerde mutlaka birbirlerini götürecek ya da kısa yöntem uygulanacak bir şeyle karşı karşıya kalırsınız. Hemen umutsuzluğa lütfen düşmeyelim. Şimdi birden sekize kadar k eksi bir eksi k artı iki ifadesi denmiş. Önce bunu to- toparlamayı öneriyorum. K eksi bir, eksiyi dağıtıyorum. Eksi k eksi iki. Eksi k artı k'yı götürdü. Buradan eksi üç kaldı. Yani mevzunun son hali şu. Toplam sembolü k birden sekize kadar. Burası da eksi üç. Ya hocam şimdi böyle bir soruyla karşı karşıya kaldığında öğrenci şunu problem olarak görüyor. K yok ki hocam diyor. Ben diyor nereye yazacağım? Bakın bir sıra ilk başta birde bir yazabileceğim bir yer yok. O zaman sadece eksi üç yazıyorsun. iki yazabilecek bir durumun yok. Eksi üçü bir kere daha yazıyorsun. E o zaman üç için e yine eksi üç. Bu durumda sekiz için de eksi üç yazıyorsun. Yani burada toplamda sekiz defa yazmış olacaksın bu eksi üçü. birden sekize kadar sekiz terim olduğundan dolayı. Buranın da karşılığı ne gelmiş olacak? Eksi yirmi dört gelmiş olacak diyoruz. Demek ki K'lı ifade yoksa o toplam sembolün önündeki eksi üç gibi oraya ne konumlandırılmışsa o ifadeden terim sayısı kadar yazılmış olduğu anlamını çıkartıyoruz.
Şimdi geldik, yine bir trigonometrik ifade var toplam sembolünün önünde. Korkmadan başlıyoruz. sıfır yazdım. Cos sıfır artı cos bir artı cos iki artı cos üç diye gidecek. Nereye kadar gidecek? Cos yüz yetmiş sekiz, cos yüz yetmiş dokuz, cos yüz seksene kadar gidecek. Şimdi ben cos sıfırın değerinin bir, cos yüz seksenin değerinde eksi bir olduğunu biliyorum. Fakat aradaki cos bir, cos iki, cos üç gibi değerlerin tamamına hakim değilim. Mesela arada cos altmış var. İşte bir bölü iki olduğunu biliyorum. Cos yüz yirmi var. Eksi bir bölü iki olduğunu biliyorum ama cos bir falan bilmiyorum. Şimdi burada cos yüz yetmiş dokuza bir ayar çekeyim ben. Cos yüz yetmiş dokuzu şöyle yazamaz mıyım? Cos yüz seksen eksi bir. Hatırlarsanız dar açılaştırma diye bir şeyden bahsetmiştik trigonometrik, trigonometri içerisinde. Onu kullanıyorum. yüz yetmiş dokuz ikinci bölgede olduğundan dolayı arkadaşlar eksi. Kosinüs orada çünkü eksi. yüz seksenden dolayı isim değiştirmeyecek. Eksi cos bir oldu. Yani siz cos yüz yetmiş dokuz yerine eksi cos bir yazabilirsiniz. Aynı mantıkla cos yüz yetmiş sekiz yerine de eksi cos iki yazabilirsiniz. Bu neyi sağlayacak biliyor musunuz? Bakın bir baştan bir sondan eksi bir artı biri götürdü. Cos bir eksi cos bir götürdü. Cos iki eksi cos ikiyi götürdü. Ve bu tarz sorularda bir baştan bir sondan götürülen sorularda şunu düşünmek lazım. Burada kaç tane terim var? Çünkü ortadaki ifadenin kalabilip kalamamasından dolayı şüpheleniyorum. Çünkü çift sayıda ifade varsa hepsi gidecek ve cevap sıfır kalacak. Bu durumda hemen şuna bakıyorum. Sıfırdan başlayıp yüz seksene kadar, dikkat et ifademe, yüz seksen bir tane var. yüz seksen bir tane. O zaman o bir tane ortadaki, kim o ortadaki biliyor musunuz? Cos doksan. O ortadakini alıyoruz ayrı. Diyoruz ki geri kalanların hepsi götürdü. Mesela cos doksandan önceki cos seksen dokuzla cos doksandan sonraki cos doksan bir birbirlerini götürecekler. Cos doksan da işin enteresanı sıfır zaten. Dolayısıyla hepsi birbirini götürdü. Cos doksan kalan son ifade. O da sıfır olduğundan dolayı e, buranın da karşılığı sıfır olacaktır diyoruz. İyi sorulardan bir tanesiydi. Üzerine düşünmek gerekebilir. Lütfen unutma. Toplam sembolü sorulurken işin içerisine trigonometri katında lütfen biraz açın ve üzerinde oynayabildiğiniz hareketleri gerçekleştirin. Yoksa karşıdan baktığımızda Allah ben bunların sonuçlarını nasıl bulacağım noktasında bakış çok da sağlıklı olmayacaktır.